Beyaz dut tam bir lif kaynağıdır. İçerisindeki çözünürlük sayesinde kan şekerini kontrol ederek kolesterol seviyesini düşürür. Beyaz dut, çözünür lifin yanında çözünmez lif de barındırır. Bu sayede sindirim sisteminiz güçlenir. Günlük bir porsiyon beyaz dut tüketerek lif ihtiyacınızın yüzde yirmisini karşılayabilirsiniz. Beyaz dut tam bir antioksidan kaynağıdır. Ağrıyı azaltıcı özellikleri bulunur. Beyaz dut, anti-aging kaynağı olmasıyla yaşlanmayı engellediği bilinmektedir. Beyaz dut meyvesi, bol miktarda C vitamini içerir, bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Beyaz dut yaprağı da meyvesi kadar faydalıdır. Kaynatıp içenler vücutlarındaki ödemi atabilirler. Beyaz dut tam bir lif kaynağıdır. İçerisindeki çözünürlük sayesinde kan şekerini kontrol ederek kolesterol seviyesini düşürür. Beyaz dut, çözünür lifin yanında çözünmez lif de barındırır. Bu sayede sindirim sisteminiz güçlenir. Günlük bir porsiyon beyaz dut tüketerek lif ihtiyacınızın yüzde yirmisini karşılayabilirsiniz. Beyaz dut tam bir antioksidan kaynağıdır. Ağrıyı azaltıcı özellikleri bulunur. Beyaz dut, anti-aging kaynağı olmasıyla yaşlanmayı engellediği bilinmektedir. Beyaz dut meyvesi, bol miktarda C vitamini içerir, bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Beyaz dut yaprağı da meyvesi kadar faydalıdır. Kaynatıp içenler vücutlarındaki ödemi atabilirler.